Sayın Akbulut.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, tarım hayvancılık milli bir sektördür. Kamucu anlayışla üretime destek vermeliyiz, üretimi arttırmalıyız. Örneğin seçim bölgem Burdur'da da tarım hayvancılıkla geçinen birçok yurttaşımız var. İnsuyu havzamızda muazzam derecede güzel fasulye yetiştiriliyor ama oraya hitap edecek bir konserve fabrikası yok. Bunu yapmalıyız. Yine batı bölgemizde, Çavdır'ımızda, Söğüt bölgemizde tüm dünyaya ihraç edilen domates yetiştiriliyor. Seracılık faaliyetleri var. Ama üretimi daha kaliteli hale getirecek, daha fazla arttıracak salça fabrikalarına ihtiyacımız var. Şeker pancarı üreticilerimiz var, süt üreticilerimiz var. Örneğin bunların her ikisinin de üretimini arttıracak çikolata fabrikalarının kurulmasına ihtiyacımız var. Yine süt üreticilerimizi maliyette ezdirmemek için et ve süt kurumunun Burdur'a gelmeye ihtiyacımız var. Amerikan tütününe değil, Bucak'ın tütününe